Bugün Alevi Kültür Dernekleri Adıyaman Rıza Tanrıverdi Cemevi'ndeyiz. Geçtiğimiz günlerde inanç merkezimize biber gazı saldırısı yapılmıştı. Biz buradan bir kez daha bu saldırıyı kınıyoruz. Fakat daha da acı bir olay var ki Suriye'de yanı başımızda gelişen olaylar. Biz bugün Ramazan ayının olduğu, hoşgörünün, sevginin egemen olduğu bir ayda Suriye'de insanların, Alevilerin daha doğrusu katledilmesi bir insanlık dramıdır. Biz burada bir kez daha Sayın Başkan ve yönetimimizle birlikte kınıyoruz. Bir insan, hani bizim İslam inancımızda bir karıncayı ezmek dahi günahken bugün insanların katledilmesi bizim yüreğimizi acıtıyor. Biz nefretle kınıyoruz. Ama burada bir çağrı da bizi yönetenlere olsun diyorum. Bu olaya asla sessiz kalınmamalı. Hükümetimiz gerekeni derhal yapmalıdır. Yani bu bir çağrı olur, bir yaptırıcı bir mesaj olur. Bu derhal Suriye'deki HTŞ ve benzeri terör örgütlerine, HTŞ ve benzeri terör örgütleri özellikle savunmasız sivillere katliamlarla bir adeta bir soykırım yaşatıyorlar. Biz bunu nefretle kınıyoruz. Bu bir insanlık suçudur. Dini, meşrebi, ırkı ne olursa olsun insan insandır. Öğretimizde, Alevi öğretisinde incinsen de incitme vardır, sözü vardır. Biz bu coğrafyada ve etrafımızda gelişen tüm coğrafyalarda savaşın olmasını asla istemiyoruz. Barış, barış en güzel şeydir. Biz barışı istiyoruz ve sonuna kadar barışı destekliyoruz ve tüm katliamlara hayır diyoruz.